Efendim anneciğim? Evet Asel, biz illüzyon gösterisine gidiyoruz. Gel. Asel, hokus pokus yapacağız. Bakalım illüzyon gösterisinde neler olacak Asel, heyecanlı mısın? Ben de heyecanlıyım. Çocuk değilim ama nedense heyecanlanıyorum, merak ediyorum. Asel, ben hiç illüzyon gösterisine gitmedim. İlk defa seninle gidiyorum. Bir de ablayla gidiyorum. Hadi bakalım. Eğlenceye hazır mıyız? Tamam. Ay başlıyor. Alkışla Asel, sen de alkışla. Herkes alkışlıyor Asel. Ay. Ay Asel. Çok heyecanlıyım.
Ne oldu Emir? Ben de mi serinleyeceğim diyor. E ben kendimi serinletecektim. 2 dakika, Allah ya. Tamam Emir. Ne oldu Nil? Sen de mi istiyorsun? Allah Allah. Bugün herkes serinlemek istiyor herhalde. Dur ben kendimi serinleteyim. Yelpazeni al, ben serinlemek istedikçe senden alacağım. Değerli misafirler, benim bu oyun için bir tane mendile ihtiyacım var. Yelpazene dokunma bak, çok özel hediye. Benim bir tane mendilim var. Ne renk bu mendil? Mendile mendili bu oyunun sonuna kadar unutmuyoruz. Nilcim tutar mısın? Ve bir adet torbaya ihtiyacımız var. Torbamız da burada. Torbamıza bakalım, boş. Yalnız bunun bir tane de fermuarı var. Fermuarını açalım, içini kontrol edelim. Emir, boş mu? Bak ya. Çocuğum yelpazeyi niye atıyor? Boş mu içi? Nil. Bak bu da ihtiyar. Dur kız, önce bakıyoruz boş mu? Boş değil mi? Değerli misafirler, bir daha Emir yelpazeyi ver, birazcık serinleyeyim. Değerli misafirler gel. Emir, bu yelpazeyle nasıl serinlemeyi düşünüyoruz? Bir dakika. Ay yelpazen. Emir yelpazen bozuldu. Nasıl fermuar koydun?
Asel yelpazeyi düşürdü, kırdı.
Attın içine yere düşürdün yelpaze.
Gördün mü?
Bizim bu yelpazeyi düzeltmemiz lazım.
Evet.
Bu bana hediye. Emir, sanki seninle yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Hani benim yıllardır asistanım gibi kendinden emin dur. Bütün seyirciye dön. Böyle, o çocuğum ellerini öne al. Esas duruş değil, şöyle duracaksın böyle. Evet. Daha sonra yelpazeye doğru hokus pokus deyip parmağını şıklatacaksın.
Hokus pokus.
Bravo Emir, bakalım.
Aa, yaptı bak.
Emir bence harikasın. Yalnız yelpaze hazır sağlamken ben bunu yerine koyayım, başına bir daha bir şey gelmesin. Emir, önce seni hazırlamam lazım. Sana bir papyon, bir şapka, bir de penguen. Aa, ben onları almayı unuttum.
Emir'cim bir dakika. Benim iki tane mendilim var. Bu mendillerle Emir'e güzel bir fular yapalım, olur mu Emir? Tamam. Şöyle güzelce bunları bağlayalım. Emir'cim senden ricam. Şuraya bir düğüm attım, sıkar mısın? Sık sık sık. Harika, yeter Emir, tamam. Emir'cim çözülmeyecek ya. Evet, mendilleri güzelce bağladık. Emir şuraya güzel bir fular yapalım şöyle. Bence güzel oldu. Emir, senin bir eksiğin var. Onu tamamlamak lazım. Elinde bir tane ne o? Değnek dedi biri, duydum. Bravo! Bir adet değnek. Emir'cim onu sana vereyim hemen. Değneğimiz Emir. Emir, daha önce asistanlık yapmadın değil mi?
Asel bak bak ne diyecek.
Ben sana anlatacağım şimdi. Nil, iksir hazırlayacağız seninle.
Bak okus pokus yapacaklar.
Hazır mısın? Tamam, içine at mendili. Nil mendili içine attıktan sonra biz sana döneceğiz. Emir karıştır. Allah Allah, mendil düştü. Ha, fermuarı kapatmadık değil mi? Teşekkürler Nil. Alır mısın mendili? Emir, yelpaze bozdu, fermuarı kapatmayı unuttuk. Fermuarı kapatalım. İçi boş. At Nil'cim. Harika, şimdi düşmeyecek. Sana döndüğümde karıştır dedim, değnekle karıştıracaksın, tamam mı? Nil, içine su, tuz, karabiber, kekik, nane, dereotu, çörek otu, fesleğen yaprağı. Harika. Nil, masada patates, soğan, karpuz, kavun, kereviz, onları doğrar mısın? Emir karıştır. Çok dikkat, karıştır Emir, karıştır, karıştır Emir. Emir'cim dibi çıktı, ne yaptın? Yeterli Emir, tamam. Doğradın mı Nil? At içine. Değerli misafirler, iksir ya bu. En önemli maddeleri geliyor. Kertenkele kuyruğu, kurbağa bacağı, yarasa kanadı, fil dişi rendesi, akrep kuyruğu, yılan dili, birazcık koyulaşsın diye bataklık çamuru. Harika oldu değil mi Emir? Süper. Emir karıştır. Karıştır Emir, karıştır. Emir'cim, Emir yeter, dibi çık. Şimdi alt tarafı kapak yapalım. Emir değneği havaya kaldır. Çevir havada. Üstüne iki. Üstüne iki kere vur. Alttan iki kere vur. Ayak iki. Emir şimdi şu sözleri aynen şu şekilde söylemeni istiyorum.
Asel bak bak ne yapacak.
Eke, la, çi.
Bak ne çıkacak içinden şimdi Asel.
Ben öyle mi söyledim? Hayır. Eke, la, çi. Meke, la, çi. Mükemmel. Hokus pokus. Hokus pokus.
Hokus pokus Asel. Bak bak bak.
Bravo. Mendil ne renkti? Mendilimiz bambaşka bir renkte.
Mendil pembeydi Asel.
Alır mısın Nil?
Bakalım hangi renk olacak.
Emir, Nil ve ben.
Aa, yine pembe çıktı. Yapamadı.
Bir yerde bir hata yapmış herhalde. Emir'cim bana öyle bakma diye yüzünü belertme. Bir dakika Nil atar mısın? Değerli misafirler, biz iksirde şöyle bir hata yaptık. Nil, biz bunun içine sevgi atalım, her şeyi düzeltelim. Çünkü sevginin olduğu yerde her şey çok güzel olur. Sevgi atar mısın içine?
Evet Asel. Asel içine sevgi koyacaklar bak.
Sevgi de mi oradaydı? Biz kalpte atmıyoruz sevgiyi. Oradan mı atacağız? Tamam, oradan atalım. Karıştır bakalım. Evet, ne güzel karıştırıyorsun sen, aşçı ol bence. Karıştırdın mı? Tekrar kapat yapalım, kaldır değneği. Çevir orada. Üstüne 2, alttan 2, ayak 2, ekelaçi, mekelaçi, hokus pokus. Bravo Emir. Bakalım mendilimiz nasıl bir renkte sizlerle oluyor. Mendili görünce çok şaşırdım. Nasıl yok? Nil şaka yapıyor şu an bize. İçinde mendil. Alır mısın Nil? Nasıl yok?
Aa, Asel mendil yok.
Bir dakika. Bir dakika dur dur. Burada bir... Ama burada olmasın. Nil burada... Bir dakika fermuarı açalım. Ay çok heyecanlandım şu an. İçinde... Değerli misafirler biz... Peki şimdi ne yapacağız? Herkes az önce işaret parmağıyla baş parmağının arasından oturduğunuz koltukların hemen yanında hayali bir kalem var. O hayali kalemi al ve havaya kaldır. Harika. Az önce hayalini kurduğumuz sihirbazın resmini güzelce havaya çizelim. Güzelce, kız güzelce diyorum, böyle mi çiziliyor? Çizişe bak, resmi karaladı. Çiz güzelce. Çiz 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 çiz. Harika. Yukarısı güzel çiziyor musun? Mükemmelsiniz. Resimleri al, avucunda tut. Bir ressam gibi resmine bak. Omuz hizanda tut. Ve defterin içine hızlıca fırlat. Ah kafam. Ben defteri diyorum, bu taraf bana garesilisi var, kafama atıyorsunuz. Kaldır elleri. Salla parmakları, ben 3'ten geriye doğru sayacağım. Bir dediğimde hep beraber hokus pokus diyeceğiz. Kaldır elleri. Salla parmakları. 3, 2, 1. Bravo. Bakalım neler yapmışız. Nasıl? Çok güzel olmuş değil mi resimler?
Asel okus pokus.
Mükemmel ha. Olmaz tabii. Burası hokus pokus derken buradan biri sanki markete gitmiş. O tuz bu tuz. Aradığın tuzu mu buldun? Ne oldu? Tuz ne? Tuz yok, tuz yok. Tuzu karıştırma. Market değil burası. Kaldır elleri. Tuz değil, hokus pokus. 3, 2, 1.
Kaldır elini.
Bravo. Doğru söyleyince çok da güzel oluyor. Pek de güzel oluyor. Bence aman Allah'ım. Bunlar çok güzel ama renksiz. Ben böyle sevmiyorum. Kulağımızda boya kalem var. Al boya kalemini.
Al boya kalemini Ersoş.
Kaldır havaya. Resmini güzelce boya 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 boya. Ya bir dakika dur. Badana yapanlar var. Kızım badana mı yapıyorsun böyle? Güzel boya diyorum. O nasıl boyamak? Küçücük resim böyle güzel güzel harika. Al boyayı. Boyayı güzelce çalkala. Ya ben boyayı diyorum, kendini çalkalayan var. Boya belinde mi? Belinde mi çalkalıyor? Al boyaları defterin içine fırlat.
Hadi Asel fırlat.
Üçten geriye doğru sayacağım.
Fırlat anneciğim.
Bir dediğimde hokus pokus değil o, çünkü 30 mutuz diyenler var.
1, 2.
Hokus pokus yok. Abra kadabra. Kaldır elleri.
Abra kadabra.
Salla parmakları. 3, 2, 1. Harika. İşte rengarenk mükemmel bir
Ay olmamış ki.
olmaz tabii. Bu sefer iki yan abrakadabra derken ortadan biri şöyle dedi.
Olmamış ki.
Abla makarna. Abrakadabra nerede? Büyük ihtimal karnı acıktı oradaki arkadaşın. Makarna falan yedirin, bir şey yedirin. Kaldır elleri. Makarna yok. Abrakadabra. 3, 2, 1. Harika. Bakalım neler olmuş burada.
Ay Asel bak. Boyandı.
Kendimizi kocaman alkışlayalım. Bunlar harika olmuş.
Alkış Asel.
Süpersiniz.
Aferin. Asel bu kim? Bu kim?
Evet. Değerli misafirler, sevgili çocuklar, yavaş yavaş geldik sona.
Kim o?